Ghidra Mobil Oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kafa Topu iki mod menüyü tanıtacağım ve paylaşacağım. Birazdan sizlere göstereceğim bu mod menü T R Gala yapımı olup sadece T R Gala'da yer almaktadır. Şimdi Kafa Topu iki mod menüye indirme faslına geçelim arkadaşlar. Bu arada hiç tedirgin olmanıza gerek yok. Kurulumu ve indirmesi gayet basittir. Şifre al kısmı bizim ihtiyacımız değil. O Game Guardian Lua indirmelerinde geçerli arkadaşlar. Download'a tıklayalım. İndik aşağıya, download'a tıkladık. Ki internetim kötü. Giremeyeceğim indirme sayfasına. Ki Allah'tan kaydettim diğer sayfaları. Neredeydi? Telegram. Telegram'dan Murat abinin Telegram'ına girelim. Tamam. Ve o mavi download yazısını tıklayınca karşımıza kırk beş saniyelik Fenerbahçe'nin maç özetinde mi? Neyse. <laughs> İşte o mavi yazıya tıklayınca karşımıza kırk beş saniyelik bir sayaç çıkıyor. kırk beş saniye bekliyoruz ve onun ardından mavi download yazısı çıkıyor. Buga girdim anasını satayım. Çıkıyor. Tıklıyoruz ona ve ona tıkladıktan sonra karşımıza bu site açılıyor. Ki benim oyunu indirmeme gerek yok. Ben de inik. Sizi hem altı dakika bekletmek istemem. Oyunu indirmesi altı dakika. Şöyle ben de kurulu arkadaşlar. Verileri temizleyeyim ve oyuna giriş yapalım. Oyunumuz açılıyor. Açıldı. Açılacak. Heh. Mod menümüz bu arkadaşlar. Böyle satırlar halinde yeni seçenekleri mevcut ve aşağıda web site vesaire şeyleri var. Uf, bu bana görev yaptırıyor. Ön belleği de sıfırladım, işe yaramadı ama neyse, yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Bu görevleri yapıp maça girmeye çalışacağım artık. Geç hadi, geç geç geç. Hızlıca geçmeye çalışıyorum arkadaşlar bu kısımları. Bir de karakter eksikti. Şunu seçelim. Hızlıca oyunumuza dönelim. Oyna dedim. Ödül al. Sonunda. Maç bulunuyor şu an. Bulundu.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi mega gol. Mega golü göstereceğim size. Neyse, rakip gol attı ama önemli değil. Mega gol tam gösteremedim arkadaşlar. Mega gol bu arkadaşlar. Sıfır temas, uzaktan uzaktan golleri yığdırıveriyoruz. Bu da sağdaki rakibi dondur. Eğer sağda ben varsam kendimi donduruyorum. Sağda rakip varsa rakibi donduruyor. Buraya geçelim. Bu da hız hilesi arkadaşlar. Oyunu hızlandırıyor. Ve haliyle oyunda her şey hızlanıyor. Kapatalım. Eski haline geri dönüyor. Kapattık. Bu da Rainbow karakter. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, sonra abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ve rica ediyorum bildirimleri de açın. Ve iyi oyunlar dilerim. İyi günler.